Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş ve ay tutulması gibi mucizeler olduğunda fefze'û lissalâh, fefze'û lissalâh buyurmuş. Haydi namaza koşun, namaza koşun. Allah'ın ayetleri görülüyor. Yani büyük bir olay oluyor gökyüzünde. Evde cemaatle namaz kılarız. İnşallah camilerimizde namaz kılarız. Ayrı bir mesele. Bir de bir namazdan söz ediyorum. Stresten çatlayacağım ya ben. Şu kötü haber, bu kötü haber. Aklımı oynatacağım ya. Ne edeyim ben? Balkona geçip sigara mı içeceğim? Televizyonun karşısına geçip haberleri izleyip biraz daha yüksek tonajlı mı çıldıracağım? Yok. Yok. Namaza gideceğim. Abdest alacağım. Hususi bir abdest. İki rekat Allah rızası için namaz kılacağım. Çok kazası olan sabah namazı diye iki rekat kaza namazı kılsın. Ondan sonra Rabbime hamd ederim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sonra canım peygamberime salavat ederim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid derim. Sonra da bilmiyorsam Arapça dualardan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından, Allah Türkçe bilir, merak etme. Türkçe de bilir, Kürtçe de bilir, İngilizce de bilir, Çince de bilir, her dili bilir Allah. Duyar. Semi' bir Allah'tır o. Es-Semi'dir Allah Celle Celaluhu. Başlarım. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Çatlayacak gibiyim. Her saat başı bir kötü haber duyuyorum. Artık ayaklarım yere basmıyor. Ya Rabbi, kalbim yerinde durmuyor. Beni rahatlat. Beni huzurunda kabul buyurduğun kullarından et. Ne diyeceksin? Rabbim, dükkanımı iki haftadır açamadım. Ben kiramı nasıl ödeyeceğim? Bana bir kapı aç. Ya Rabbim, çocuklarım beni çok üzüyorlar. Olayları anlamıyorlar. Bu beni bunaltıyorlar. Onlara da rüştlerini göster. Akıllılıklarını göster. Bana da sabır ver ya Rabbi. Ya Rabbi, başımızda bu kadar belalar var. Eşimle başım gene derde girdi. Bizi bu ara rahat ettir. Şeytanı aramızdan al ya Rabbi. Ne diyeceksin? Herkesin derdi başka. Herkesin yüreğini yakan ateş başka. Namaza koşan aradığını bulur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulduğu için gökyüzü kapkara oldu da ashab-ı kiram titremeye başladılar. Büyük ihtimalle tansiyonları yükseldi, nabızları arttı. Belki yüz yirmi oldu nabızları. Gök başımıza mı düşüyor, ne oluyor? Yağmur yağacak bir şeye benzemiyor. Kapkara oldu, gece gibi oldu gündüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fefze'û lissalâti buyurdu. Haydi namaza koşun, haydi namaza koşun buyurdu. Ama şüphesiz iman eden için bu. Secdeyi Rabbinin önünde yaptığını bilen için.